Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah sensin benim maksudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah sensin benim maksudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Ala şeyle narından Allah Ayırma didarından Allah Ala şeyle narından Allah Ayırma didarından Allah Cennette cemalinden Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Cennette cemalinden Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Kandiller yana yana Allah Dervişler döne döne Allah Kandiller yana yana Allah Dervişler döne döne Allah Şükür erdik güne Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah çünkü erdik bugüne Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Gül bülbülün ormanı Allah Ver derdime dermanı Allah Gül bülbülün ormanı Allah Ver derdime dermanı Allah Son nefeste imandan Allah bizleri de mahrum eyleme Allah son nefeste imandan Allah bizleri de mahrum eyleme Allah